Öğrenciler, bugün sizlerle altıncı sınıfın ikinci ünitesi olan vücudumuzdaki sistemler ünitesiyle devam edeceğiz. Evet, vücudumuzdaki sistemler ünitesinin ilk konusu destek ve hareket sistemi. Destek ve hareket sistemi adından da anlaşılacağı üzere vücudumuzu bir bütün halinde destekleyen, aynı zamanda da vücudumuzu bir et yığını olmaktan kurtaran ve vücudumuzun hareketine yardımcı olan temel sistemdir. Destek ve hareket sistemi kendi içerisinde iskelet sistemi ve kas sistemi olmak üzere iki gruba ayrılıyor. İskelet içerisinde kemik, eklem ve kıkırdak olmak üzere üç temel grup bulunuyor. Aynı zamanda kas içerisinde de çizgili kas, düz kas ve kalp kası olmak üzere üç temel grup bulunuyor. Evet. Ee, biz ilk olarak iskelet sistemi ve kemik, kemiğin yapısı, kemiğin görevleri kısmıyla başlayacağız. Çünkü iskelet sisteminin temelini kemikler oluşturuyor. Sizin de bildiğiniz üzere. Kemikle başlayacak olursak kemik aslında vücutta e, uzun zamanlar boyunca kıkırdak doku içerisinde e, kalsiyum birikmesiyle oluşuyor kemikler. E, normalde bebeklerde e, yaklaşık üç yüz tane kemik varken bu yetişkin bir insanda iki yüz altı kemiğe kadar düşüyor. Çünkü yıllar içerisinde meydana gelen kaynamayla bazı kemikler birbirlerine tutunup bir bütün oluşturabiliyor. Evet, kemiklerin görevlerinden bahsedecek olursak şu şekilde e, vücuttaki birçok temel organı, mesela beyni ya da akciğerlerimizi ya da kalbimizi dışarıdan gelecek darbelere, baskılara karşı korur kemikler. Örneğin beynimizi hangi kemik türü koruyordu? Tabii ki de kafatası. Ee, yine akciğerlerimizi ve kalbimizi göğüs kafesimiz ve bu kafes içerisinde bulunan kemikler koruyordu. Evet, ee, yine kemikler için şunu söyleyebiliriz. Kaslara bağlanma noktaları oluştururlar. Aynı zamanda diğer iç organların da bağlanabileceği, yerleşebileceği yuvalar oluştururlar vücut içerisinde. Ee, yine e, kan hücrelerinin üretimini sağlarlar. Magnezyum, fosfor gibi birçok temel mineralin, vücudumuz için gerekli olan birçok temel mineralin üretimini de yine kemikler gerçekleştiriyor. gerçekleştiriyor. Evet, kemiklerin içerisinde uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik çeşitlerinden bahsedeceğiz. Nedir uzun kemik? Uzun kemik, içerisinde sarı kemik iliği bulunduran, bu nokta önemli, sarı kemik iliği bulunduran bir kemik türüdür. Ve aynı zamanda Boyu enine oranla daha fazla olan kemik türüdür. Uzun kemik genellikle vücudumuzda uyluk, kaval kemiği, ön kol kemiğimiz, dirsek kemiğimiz gibi noktalarda da pazı kemiğimiz gibi noktalarda uzun kemiğe rastlamak mümkündür. Kısa kemik ise boyu enine yakın olan kemiklerdir. Ve kısa kemikler genel olarak bizim arka tarafta biliyoruz ki sırtımızın tam ortasından geçen omurga dediğimiz bir yapı. Aynı zamanda hayati önemi olan bir yapı bulunuyor. Bu küçük disk şeklindeki kemiklerden oluşan. İşte bu küçük kemiklere, kemikler kısa kemik olarak nitelendirilebilir. Aynı zamanda bileklerimizde bulunan ve aynı zamanda da el bilekleri ve ayak bileklerimizde yer alan kemikler kısa kemiklerdir. Evet. Ee, yine yassı kemikten bahsedecek olursak, yassı kemik de e, adından da anlaşılacağı üzere yassı, üzeri parlak şekilde olan, genellikle bizim kafatasımızda, kaburgalarımızda, leğen kemiği adını verdiğimiz kemiğimizde bulunan kısımdır. Evet. Eklemlerle devam edecek olursak, kemik çeşitlerimiz bu kadardı. Eklemler oynar eklem, yarı oynar eklem ve oynamaz eklem olarak yine bizim adına göre tanımını çıkarabileceğimiz üç farklı gruba ayrılıyor. Oynar eklemler daha çok bunlar oynar eklem içerisinde arkadaşlar ee, oynar eklemin bulunduğu yerde boşluklu yapı ve eklem sıvısı fazladır. Çünkü bunların hareket yeteneği oldukça geniştir ve hareket yeteneği geniş olmasından da anlaşılacağı üzere vücudumuzda e, çok hareketli noktalarda genellikle nereler buralar? Kollarımızda, bacaklarımızda, parmaklarımızda, bileklerimizde veya omuzlarımızda. Bu gibi günlük yaşam süreci içerisinde sürekli hareket ettiğimiz noktalarda e, oynar eklemler bulunuyor. Yarı oynar eklemler, eklemlerin bulunduğu noktalarda ise bunlarda hareketi tam anlamıyla e, rahat bir şekilde gerçekleştiremeyen veya hiç hareketin olmadığı eklemler de değil ama tam anlamıyla harekette gerçekleşmiyor. Kısıtlı bir hareketin gözlemlendiği eklemlerdir yarı oynar eklemlerde. Ee, yarı oynar eklemlerde kıkırdak bulunur. Hani oynar eklemlerde ne demiştik? Eklem sıvısı, aynı zamanda boşluklar bulunuyordu. Yarı oynar eklemlerin arasında ise kıkırdak doku bulunur. Ee, hareket yeteneği kısıtlı olduğu için kemikler, kemik uçlara hareket esnasında aşınmasın diye kıkırdak dokuyla kaplıdır. Yarı oynar eklemler de göğüs kafesi, boyun ve omurga gibi temel vücut bölümlerimizde bulunuyor. Oynamaz eklem deyince aklımıza hiçbir şekilde böyle birbirlerine sanki bir e, dişli gibi, testerenin dişleri gibi bağlı olan ve hiçbir şekilde hareket yeteneği olmayan eklemler gelecek oynamaz eklemler deyince. Ee, bu eklemler örnek olaraksa kafatası, yüz, kalça ve kuyruk sokumu eklemleri verilebilir. Bunlar hiçbir şekilde hareket edemiyorlar. Devam edecek olursak kıkırdak kısmıyla devam edelim. Nedir kıkırdak? Kıkırdak yapının en önemli özelliği karşımıza kemiğin boyca uzamasını sağlayan yapı olarak çıkmasıdır. Demek ki neymiş? Kemiğin boyca uzamasını sağlayan yapı kıkırdak yapıymış. Ee, genellikle e, kemiklerin uç noktalarında yine herhangi bir çarpma, darbeye karşı kemiklerin bu birbiriyle hareketi esnasında kemik uçlarının birbirine sürtünmesini ve aşınmasını engelleyen özel yapılardır kıkırdak dokular. Kıkırdak doku da genellikle aynı zamanda e, dersimizin başında da kemik tanımını yaparken yine kıkırdak dokudan bahsetmiştik. Demiştik ki e, kıkırdak doku üzerinde uzun zamanlar boyunca kalsiyum birikmesi ve sertleşmesiyle ne oluyordu? Kemikler oluşuyordu. Dolayısıyla bu açıdan da kemik oluşumu açısından da e, ilk başlangıcını oluşturduğu için kemik oluşumunun kıkırdak doku ayrı bir önem arz ediyor. Kıkırdak doku örnekleri e, örneklerini verecek olursak burnumuzun ucunda, kulaklarımızda, soluk borumuzda kıkırdak dokulara yoğunlukla rastlamak mümkündür. Evet, iskelet sistemini bu şekilde noktalamış olduk. Şimdi geldik kas sistemine. Kaslardan bahsederken üç çeşit kas e, türünden bahsedeceğiz. Bunlar çizgili kas, kalp kası ve düz kastır. İlk olarak çizgili kaslarla başlayacak olursak. Çizgili kaslar kırmızı renktedirler. Vücutta çiftler halinde bulunurlar. Ve daha önce demiştik ki oynar eklemler için, bakın oynar eklemler e, kol, bacak, parmak gibi böyle sürekli hareketli noktalarda bulunuyor. İşte çizgili kasları da bu şekilde kodlayabiliriz. Vücudumuzda en çok hareketi gerçekleştiren kollar, bacaklar gibi noktalarda yoğunlukla bulunan kas çeşitleridir. Bu kasların en önemli özelliklerinden bir tanesi de birbirine zıt bir şekilde çalışması. Nedir bu zıt şekilde çalışma? Bu kaslar çiftler halinde bulunuyor demiştik. Bir tanesi kasılırken bir diğeri gevşemeye bırakıyor kendini. Veya işte diğeri kasılırken diğeri gevşiyor. Bu şekilde birbirlerine zıt bir şekilde çalışma prensipleri söz konusu çizgili kasların. Çizgili kaslar tabii ki de vücudumuzun en fazla hareket eden, hareketli noktalarında bulundukları için e, nedir?
Ee, çok çabuk yorulurlar. Çok hızlı çalışırlar ve çok çabuk yorulurlar. Evet, çizgili kaslar bu şekilde. Ee, düz kasıyla devam edelim. Düz kaslarla devam edecek olursak. Düz kas deyince de aklımıza genellikle iç organlarımızda bulunan, aslında onların içe, içerimizde bir yerlerde çalıştığının farkında olduğumuz ama ee, hissetmediğimiz kaslardır. Yani iç organlarımızın yapısında bulunuyorlar. Ee, düz kaslar ise beyaz renklidirler. Çizgili kasların aksine istemsiz bir şekilde, yani bizim isteğimizin dışında çalışırlar. Ee, ve dediğimiz gibi işte mesela iç organlarımız derken ne gibi iç organlarımızın? Mesela midemizin, kalbimizin, kalbimizin daha doğrusu yapısında kalp kası var ama orada da düz kasın nasıl bir rol aldığından bahsedeceğiz. Ee, bunun yanı sıra bağırsaklarımızın yapısında hep düz kaslar yer alır. Duvarlarında hep düz kaslar yer alır. Kalp kasına gelecek olursak kalp kası yapısı bakımından çizgili kasa, dış yapısı fiziksel görüntüsü bakımından ve yapısal olarak, ama çalışma prensibi bakımındansa düz kasa benzer. Evet. Ee, fiziksel görüntüsü bakımından, fiziksel yapısı bakımından çizgili kasa, çalışması, çalışma prensibi bakımından da düz kasa benzer. Burada e, kalp kası tabii ki de çok hızlı çalışıp, bizim zaten isteğimiz dışında çalışıyor, onu biliyoruz. Bir de çok hızlı bir şekilde çalışırsa, e, çok hızlı bir şekilde kasılıp gevşerse ne olur? Bir müddet sonra tabii ki de çok hızlı bir şekilde yorulur ve bize yetemez hale gelir. E bu yüzden ne olması lazım? Yavaş kasılıp, yavaş gevşemesi, çok dinlenmesi lazım, ritmik çalışması lazım, düzenli çalışması lazım. O yüzden çalışma prensibi bakımından düz kaslara ve yapısı bakımındansa çizgili kaslara benzer kalp kası. Evet, destek ve hareket sistemimizi bu şekilde anlattık. Şimdi genel bir özetini yapacak olursak, ee, iskelet sistemi ile başlamıştık. Ne demiştik? İskelet sistemi için kemik, eklem ve kıkırdak olmak üzere üç temel grupta toplanıyor demiştik. Kemiklerle başlamıştık. Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik olmak üzere üç gruba ayırmıştık. Uzun kemikler için demiştik ki yapısında sarı kemik iliği bulunuyor, unutmuyorduk. Aynı zamanda da boyu enine göre fazla oran olan kemiklerdir demiştik. Kısa kemik içinse tabii ki de boyu enine daha yakın olan ve aynı zamanda yapısında sarı kemik iliği bulundurmayan Ve e, genellikle el bileklerimizde, ayak bileklerimizde ve sırtımızda omurlarda bulunan kemikleri örnek göstermiştik. Yassı kemik içinse yine demiştik ki adından da anlaşılacak yassı parlak bir yüzeyleri vardır demiştik. Kafatası kemikleri, kaburga kemikleri veya leğen kemiklerini örnek olarak göstermiştik. Eklemler ise oynar eklem, yarı oynar eklem ve oynamaz eklem olarak üç sınıfta gruplandırılıyordu. Bunların hepsine, hepsi adına göre tanımlanabilecek eklem türleriydi. Oynar eklemler e, genellikle hareket yeteneğinin fazla olduğu alanlarda bulunuyordu ve çok hareketli noktalarda bulunuyordu. Bu yüzden de yapısında ne oluyordu oynar eklemlerin? Fazlaca eklem sıvısı ve fazlaca boşluk bulunuyordu oynar eklemlerin bulunduğu noktalarda. Yine kol, bacak, parmak, bilek ve omuz gibi noktalarda oynar eklemlere sıkça rastlanıyor. Yarı oynar eklemler ise daha e, oynar eklemlere göre biraz daha hareketi kısıtlı olan eklemlerdi. Bunların bulunduğu noktalarda ise kıkırdak çokça vardı. Göğüs kafesi, boyun ve omurga olmak üzere üç temel grupta bulunuyordu. Oynamaz eklemler ise hiçbir şekilde birbirlerine tıpkı bir dişli gibi böyle sıkı sıkıya kenetli ve hiçbir şekilde hareket kabiliyeti olmayan e, eklemlerde oynamaz eklemler. Onlar da kafatası, yüz, kalça ve kuyruk sokumu gibi vücut bölgelerinde bulunuyorlardı. Kasları çizgili kaslar, düz kaslar ve kalp kası olarak üç temel grupta sınıflandırmıştık. Çizgili kasların hareket kabiliyeti, çizgili kaslar demiştik ki hareket kabiliyeti fazla olan ve çok çabuk, çokça kullandığımız, günlük işte koşma, yürüme gibi faaliyetlerde sıkça kullandığımız kas grupları olarak nitelendirilebilir çizgili kaslar. Ee, çift bantlı şekilde bulunuyordu. Ne yapıyordu bunlardan? Bir tanesi kasılırken bir tanesi gevşiyordu. Birbirine zıt bir şekilde çiftler halinde çalışıyorlardı. İşbirliği içinde çizgili kaslar. Ee, yine e, kırmızı renkli demiştik çizgili kaslar için. Düz kaslar ise beyaz renkliydi. Bizim isteğimiz dışında çalışıyordu. Ve aynı zamanda da yavaş kasılıp yavaş gevşiyorlardı ve yorulmuyorlardı. Vücudumuzda, iç organlarımızda, işte bağırsak, mide gibi organlarımızda yoğunlukla bulunan kas çeşidi. Kalp kası ise düz kas ve çizgili kasların bir karışımı niteliğinde aslında. Yapısı bakımından çizgili kaslara benziyordu böyle fiziksel görüntüsü bakımından ve zaten kırmızı renklidir. Çalışması ise tabii ki de düz kaslara benziyordu. Yavaş ve ritmik çalışıyordu. Destek ve hareket sistemi burada sonlandırmış olduk. İyi çalışmalar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.